Neyse bu... Oo. Şöyle bir hızlıca geçeceğim burayı çünkü o kapının arkasındakini merak ediyorum. Şöyle bir geçelim moruk. Aa, içeriden sıkıyor. Mal çünkü yapacak bir şey yok. Şuraya çıkabilir miyim lan acaba? Çıkamadım buradan. Yürü, agroladıklarımın hiçbir önemi yok benim gözümde. Daha önce kestik, kaç kere keseceğiz sanki. Gerçi yani birçok kez birçok şeyi kestim de oraya çıkamıyorum. Durun be oğlum. Ben en iyisi şeye kadar gideyim. <laughs> Yani bir yerlere çıkmaya çalışıyorum ama şöyle odun gibi gidelim. Şurada biraz durup agro resetleyek. Oldu o kadar. Tamam, resetlenmiştir diye düşünüyorum. Yok, resetlenmemiş. Ama yine de bir önemi yok. Şunu kes. Tamam, bunları aldık. Bir içeri gidip bakalım. Ee, Aşina Kalesi. Tamam. Eyvallah bu bilgi için. Şunu doğra. Ha. Bence görmedim. Vallahi görmedi. Tamam. Burada. O ne lan? Ee? Hareketlerini anlamaya çalışıyorum şu anda sadece. Hmm. Oh. Dost düşman fark etmeksizin değil mi? Amına kodum. Ya oğlum boğayla uğraşılır mı ya? Sakat mıyım ben ama?
Ölü verdim boğayı. Görüşürüz boğa kardeş. Görüşemiyoruz. Sıçtım ben şu anda. Ben buradan çıkamıyordum. Bunu zor yoldan öğrendim. Çıkılmıyormuş. Peki. Peki abi. <clears throat> Peki ben boğaya ne yapacağım? Abi bir dakika lan, ben uzun yoldan kesebilirim boğayı. Oo, çok of çok fazla şey kaybettim lan. Bir K para tuttuğum için dur ben bir şunları harcayayım en iyisi. Unuttum ben onu. Moruk ben nereden bileyim böyle bir şeyin karşıma geleceğini yani. Hacı geliyor. Sat bir şeyler.
毎度さあ。
Şimdi toprak. Ha. Ha bak bunu alabilirim. Külü yerler. Ham yapar bu zilliler.
じゃあな、旦那。
Ver. Tamam teşekkür ederim moruk.
あし。
Sağ olasın. Tamam eski yerimize geri dönelim. Ben buraya hiç baktım mı lan? Neyse konudan dağılmayalım. <clears throat> Oğlum yer kalmadı bu arada şeyde. Yani Ashina kale kapısının orası son yani. Burası son. Ve yer kalmadı. Acaba ne yapacak? İleri doğru dodge'layarak on bir silver, on bir silver'dır moruk. Şimdi ben şöyle sağdan sağdan gidersem aynen sorun olmaz. Sanırım bunda ne derler? Bu yolda bunun için yapmışlar. Ha, hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorsan gel moruk buradan geç diye. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben Ogre'de alıştığım için o Ogre'yi neydi? Yanan şeylerden korkan bir arkadaşımız var ya, dev.
Ona alıştığım için şeyi zannediyorum, böyle gidip reset çekebileceğim falan zannediyorum. At hadi at. At. Ama artık sanırım o günler geride kaldı ve girdiğin zaman şey yani hani yapacak bir şey yok. Girmişsin gibi bir durum oluyor. Sen buradan çıkamazsın diyor sana direkt oyun. Ve haklı da yani, çıkamıyorsun. Hadi gel. Bir yolunu bulacağız artık. Gel. Sen çok ağırsın yalnız lan. Bunu fark ettim. Bayağı ağırsın hem de. Hı hı. Tamam. Denedim olmadı. Öyle olmuyormuş o. Oh. Tamam, daha sakin. Tamam, başla bana. Tamam. Yok moruk, öyle olmuyor ya. Umarım bunun ikinci stage'i yoktur. Vurmadan kesemem ben bunu. Ama moruk Allah aşkına bir sakin ol artık ya. Tam olarak sana nasıl vurmamı bekliyorsun bu? Gel bakayım. Şöyle bir buradan baktım. Şimdi en baştakine koymam gerekiyor. Çünkü bir canım var ve ya en baştakine koyup olabildiğince hızlı basacağım. Bakalım olacak mı? Oldu ama olmadı da. Çünkü zaten saldırdığı için yani <clears throat> yapacak bir şey yok. Şifalı su kabağını tekrar alalım. Şu şunu lockla bana. Ya abi.
Bilmiyorum valla. Biraz sürecek gibi bununla. Muhabbetimiz belli oldu. Şuraları hızlı hızlı geçelim. Canımın birazını aldın ama sıkıntı değil çünkü zaten şuradaki elemanı öldürünce canımız fullenecek. Oh. Şşş. Abi. Bunun acaba weakness olduğu şeyi ne ya? Alev olamaz moruk. Ay sakal. Kafayı yiyeceğim ya. Yani alev değil. Ya bir dursana bir amına kodumun çocuğu. Allah Allah. Daha sakin. Daha sakin. Yani moruk ne diyeyim bilmiyorum. Bu kim tasarlıyor abi bu bossları? Böyle bir kafa yapısı mı var arkadaş? Ne ki bu ya? Gel moruk. Yani ki charge'layarak öldüremiyoruz. Hızlı geçeyim diye denemek istedim. Bir dahaki sefere normal bir şekilde öldüreceğim onu. Yani direkt charge'layıp vuruşunu acaba yani vurmadan öldürebilir miyim dedim de. Vuruyormuş. Gerçi siz burayı görmeyeceksiniz büyük ihtimalle olsun.
Tamam, anladım. Tesbih boncuğu. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu ikisini almam çok iyi oldu. Hayvani iyi oldu hatta bu ikisini almam. Ha, ne agrolandı gözünü yediğim. Ha, sen misin? Bir tane daha at. Ha. Moruk ben az buçuk öğrenmeye başladım bu arada. Yani ben ne derler? Daha bir küfür edeceğim. Hani kırk yıl daha buradayız. İşte bu boğa ne? Bunu kim tasarladı falan. Zaten duyduğunuz şeyler. Bunların hepsi. Ama ne bileyim moruk, sanki bu oyun benim için yapılmış gibi hissetmeye başladım. Artık ver bakayım. Oh. Oh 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 oh. Afiyet olsun.
Seninle konuşmadan önce şu kapıyı bir açalım mı moruk? Kapı sıkı bir şekilde mühürlenmiş. Ha şey, okey tamam. Anladım ne demek istediğini. Bu aşağıya bir iniş varsa çıkış da vardır diyerek açı tam tersi olacaktı. Çıkış varsa iniş vardır da. Olsun. Bu şunu bir alalım yukarıdan. Alamıyoruz. O zaman dalacağız demektir. <clears throat> Şu ablayla, abla mı bu? Sanırım abla. Bu ablamızla konuşmadan önce ben bir e, küçük bir mola rica ediyorum sizden. Hemen dönüyorum.